Yapay zeka teknolojileri, günümüz dünyasında birçok sektörü dönüştürürken, gazetecilik de bu değişimden nasibini alıyor. Yapay zekanın haber üretim süreçlerine entegrasyonu, verimliliği artırma, daha derinlemesine analizler sunma ve okuyucuya kişiselleştirilmiş içerikler ulaştırma potansiyeli taşıyor. Ancak bu devrim niteliğindeki değişimin beraberinde getirdiği etik kurallar ve zorluklar, gazetecilik camiasında hararetli tartışmalara yol açıyor. Yapay zeka destekli haberciliğin sunduğu fırsatlar. Yapay zekanın gazetecilere sağladığı başlıca avantajlar şunlardır. Veri analizi ve raporlama. Yapay zeka, büyük veri kümelerini hızla analiz ederek karmaşık olaylardaki örüntüleri ve eğilimleri ortaya çıkarabilir. Bu sayede gazeteciler, daha detaylı ve veri odaklı haberler hazırlayabilir. Örneğin, finansal veriler, seçim sonuçları veya halk sağlığı istatistikleri gibi alanlarda yapay zeka, kısa sürede raporlar oluşturabilir. Otomatik haber yazımı. Özellikle spor sonuçları, hava durumu veya şirket kazançları gibi rutin ve tekrarlayan konularda yapay zeka, temel haber metinlerini otomatik olarak üretebilir. Bu durum, gazetecilerin daha karmaşık ve araştırmacı gazetecilik gerektiren konulara odaklanması için zaman kazandırır. İçerik kişiselleştirme. Yapay zeka algoritmaları, okuyucuların ilgi alanlarına göre haber akışlarını kişiselleştirebilir. Okuyucuların daha alakalı içeriklere ulaşmasını sağlarken, medya kuruluşlarının da okuyucu etkileşimini artırmasına yardımcı olabilir. Doğruluk kontrolü ve sahte haberle mücadele. Yapay zeka, görsel ve metin tabanlı içeriklerdeki tutarsızlıkları ve manipülasyonları tespit ederek sahte haberlerin yayılmasını önlemede kritik bir rol oynayabilir. Etik çıkmazlar ve gazeteciliğin temel ilkeleri. Yapay zekanın sunduğu bu fırsatların yanı sıra, gazeteciliğin temel ilkeleri olan doğruluk, şeffaflık, tarafsızlık ve hesap verebilirlik açısından önemli etik sorular ortaya çıkmaktadır. Doğruluk ve yanıltma potansiyeli. Yapay zeka modelleri, eğitildikleri verilerdeki önyargıları yansıtabilir ve bu da hatalı veya yanıltıcı haberlere yol açabilir. Ayrıca, derin sahte teknolojileri kullanılarak üretilen gerçekçi ancak tamamen uydurma video ve ses içerikleri, kamuoyunu manipüle etme riskini taşır. Bu nedenle, yapay zeka tarafından üretilen içeriğin insan denetiminden geçmesi hayati önem taşır. Şeffaflık ve kaynak gösterme. Bir haberin yapay zeka tarafından kısmen veya tamamen üretildiğinin okuyucuya açıkça bildirilmesi gerekir. Okuyucuların, bilginin kaynağı ve üretim süreci hakkında tam bilgi sahibi olma hakkı vardır. Hangi kısımların yapay zeka tarafından oluşturulduğu, hangi verilerle eğitildiği gibi konularda şeffaflık esastır.
Tarafsızlık ve algoritmik önyargı. Yapay zeka algoritmaları, veri setlerindeki dengesizlikler veya programlamadaki eksiklikler nedeniyle belirli görüşleri veya grupları kayırabilir. Bu durum, gazeteciliğin temel taşı olan tarafsızlık ilkesini zedeleyebilir. Algoritmaların sürekli olarak denetlenmesi ve ön yargıları gidermek için gerekli önlemlerin alınması şarttır. Hesap verebilirlik. Yapay zeka tarafından üretilen bir haberde hata veya yanlış bilgi bulunduğunda, sorumluluğun kimde olduğu sorusu önem kazanır. Yapay zeka sisteminin geliştiricisi mi, sistemi kullanan gazeteci mi, yoksa medya kuruluşu mu sorumlu tutulacaktır? Bu durum, yeni yasal ve etik çerçevelerin oluşturulmasını gerektirebilir. Gazetecilerin rolü ve istihdam. Yapay zekanın rutin görevleri üstlenmesi, gazetecilerin işlerinin geleceği hakkında endişelere yol açıyor. Ancak yapay zeka, gazetecinin yerini almak yerine, onların daha nitelikli ve yaratıcı işlere odaklanmalarını sağlayacak bir araç olarak görülmelidir. Yapay zekanın üretemediği empati, eleştirel düşünme, araştırma derinliği ve bağlamsal analiz gibi insana özgü yetkinlikler her zaman değerli olacaktır. Yapay zeka, gazeteciliğin geleceğini şekillendiren güçlü bir araçtır ve medya kuruluşları için büyük potansiyeller sunmaktadır. Ancak bu potansiyeli tam anlamıyla kullanırken, gazeteciliğin temel etik ilkelerinden asla ödün verilmemelidir. Gazeteciler, yapay zekayı bir destekleyici olarak görmeli, ürettikleri içeriğin doğruluğunu ve tarafsızlığını her zaman sorgulamalı, okuyuculara karşı şeffaf olmalı ve hesap verebilirlik ilkesini benimsemelidir. Yapay zekanın gazetecilikteki rolü büyüdükçe, medya etiği alanında yeni kılavuzlar ve standartlar geliştirmek kaçınılmaz hale gelecektir. O hem gazetecilik mesleğinin itibarını korumak, hem de kamuoyunun doğru bilgiye erişim hakkını güvence altına almak için kritik öneme sahiptir. Yapay zeka ile haber yapmak, bir yandan teknolojik ilerlemeyi kucaklarken, diğer yandan insani değerleri ve etik sorumlulukları en ön planda tutmayı gerektiren hassas bir dengedir. Sizce yapay zeka destekli habercilik, gazetecilik mesleğinin geleceğini nasıl etkileyecek ve bu etik zorluklarla nasıl başa çıkabiliriz?